Başla.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte cezalı limon yeme oynayacağız. Taş çekeceğiz. En küçük sayıyı alan burada limon yiyecek. Düşürmezsem olmaz, birazcık sakarım arkadaşlar. En küçük sayıyı çeken bu arada yiyecek. Joker de karşıya geçirecek. Şimdi hadi başlayalım. Gözlerini kapat baba. İlk önce sen çek, sana önce diyelim.
Gözlerimi mi kapatayım?
Evet.
Bu şekilde mi?
Evet. Çek bakalım.
Çektim.
Allah. Hah, aldım. İlk sen aç. <laughs> 10.
Sen mi yiyeceksin?
Evet. Aa, düşürdüm. Ama normalde küçük sayı çıkarsa şöyle 10. 10 da göster.
Onu da Joker.
Hı hı. Ben şu düşürdüğümü yiyeyim. Çok heyecan. Yamıyorum. Bu arada arkadaşlar o günlük C vitaminimi alıyorum. <laughs> Ay çok heyecan. Ekşiliğimi de alıyorum. Hem kapatacağım. Gözlerini kapat. Çektin mi?
Evet.
Ben de çektim. Hadi bakalım.
Gösteriyor muyum?
Evet göster. Ben de bakayım 3. Geçiyorsun 8 arkadaşlarım. Hadi buyur ye. Al bunu ye. <laughs> Küçüğe kaçtı yine. Evet tamam yersin. Hadi gel başlayalım. Kapat gözlerini. Hadi bakalım.
Hmm.
Evet çok ekşi. <laughs> Gözlerini kapattım. <laughs> Aldım. <laughs> Evet. Hadi sen aç. <laughs> İki çıktı arkadaşlarım.
Tamam.
Ona da babama da bir çıktı. Hadi başlayalım. Devam edelim. Gözlerini kapat. Babam limonları yemekten gidiyor. Neyse bana da çıkabilir. Evet aç bakalım. <laughs> 6 arkadaşlarım.
9.
9 galiba.
9'muş ya. Okuyamıyorum. Ben bunu yiyeceğim. Ya da bunu babama yedirteceğim. <laughs> Devam ediyorum. Çıkart. O ne? 5. 11. Şöyle.
Al sen çek. Evet. Yedi. Babama yedirteceğim onu. Ha ha ha. Çakalım. Finale geldik. Hadi aç. Yiyemiyorum. <laughs> Bir dakika. Ya. Görüşürüz arkadaşlar. Özür dilerim size ekşi ekşi söylemek zorundayım.